Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle antrikot et nasıl marine edilir, nasıl pişirilir bunu paylaşacağım. Yine malzemeleri açıklama kısmında yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Marine ederken hangi malzemeleri kullandığımı. Gelin şimdi marine işlemini yapalım birlikte. Dinlendirelim etimizi. Böyle bir borcama altı yedi parça kadar antrikot etim var. bir çay bardağı kadar sıvı yağ, yarım çay bardağından az sirke ilave ediyorum. Karabiber, toz biberiye kullandım. Taze biberiye kullanırsanız daha lezzetli olacaktır. Ve kekik ilave ediyorum. Bütün baharatların ete geçeceği şekilde şöyle yediriyorum. Kesinlikle sirke tadı gelmiyor. Asit oranını dengelemek için sirke kullanıyoruz. Yumuşacık, içi sulu sulu bir etimiz olacak. Ne kadar uzun dinlendirirseniz o kadar iyi olacaktır. Etiniz yumuşayacaktır. Ve üzerine bir streç filmle kapattıktan sonra etimizi güzelce buzdolabında dinlendirelim. Tavamı çok kızgın bir şekilde iyice e, yüksek ateşte ocağımın altını açmıştım. Etleri yerleştiriyorum ve arka tarafı kızarana kadar hiç çevirmiyorum. Gördüğünüz gibi kızardı. Ee, diğer tarafının kızardığını da düşündüğüm zaman bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Her yere gelecek şekilde tereyağını gezdiriyorum ve etler pişti. Ee, benim etlerim ortaya yakın iyi derecede pişti. Hemen size şöyle göstereyim. İçi sulu sulu, kesinlikle çok lezzetli, kurumayan, tam kıvamında antrikotlar oldu. Bu arada e, fırında köz tadında patatesim için yukarıda link veriyorum ve e, patlıcan sosum için de linki bırakacağım. Mutlaka onları da denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi etin içi sulu sulu tam kıvamında oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.